Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babaanneden kaçacağız. Yanımda oyun doktoru var.
Merhaba.
Merhaba oyun doktoru, ne yapıyorsun?
Ya iyiyim de bu babaanne bizi dövecek gibi bakıyor, orada da uyuyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ya. Çocuklar kaçmayın, gelin buraya.
Aa, babaanne konuştu.
Gelin buraya. Bisküvi yedireceğim size, gelin.
Ay, nereden gideceğiz efendim?
Ay Kevo, Kevo kaçmamız lazım hemen, hadi gel gel.
Niye geldim?
Şu babaannenin şeyini düşür aşağı.
O ne?
Ay kırıldı vallahi.
Aa, ona tıklıyor muyuz?
<laughs> Vallahi kırıldı ya.
Dur bir dakika.
Tıkla onu, kır, aşağı düşür, aşağı düşür.
E tıklanmıyor. Aha düş, düştü.
Nasıl tıklanmıyor? Önünde kız vardır.
Düştü.
<laughs> Ondan dolayı düşmüyor değil mi?
Düştü.
Hadi gel.
Kız önümden çıkmadı ya bir türlü.
Hadi gel gidelim gidelim. Ya bu babaanne var ya, bisküvi üretiyor.
Evet.
Sürekli bisküvi üretiyor. Sürekli bisküvi.
Valla.
Bir de var ya, kedileri çok seviyor.
Burası ne böyle?
Ama ama çok tipsiz kedileri seviyor ya.
Babaannenin.
Babaannenin evine baksan çok değişik. Bak duvardaki kediler resmini gördün mü?
Aa evet.
Çok çirkin kedileri var ya.
Ama çok tatlı, baksana şuna.
Yok ya, ne öyle bilim adamına benziyor aynı ya.
Bence çok tatlı.
Ya hadi Kevo hadi ya. Sen de babaanne gibi manyak çıktın vallahi ya.
Ay düşüyordum.
Aa bak duvardaki kediye bak nasıl sinirli sinirli bakıyor ya.
Çok değişik bir evi var bu babaannenin.
Vallahi ya burası şey çatı katı galiba.
Şuraya basıyoruz. Sen nereye gittin ya?
Ben hemen ilerideyim, hadi gel hadi gel. Burası çatı katına benziyor değil mi?
Hemen gidiyorsun. Bak şuradaki kediye bak, çok tatlı.
Evet, tosuna benziyor vallahi.
Aslana benziyor. <laughs> Değişik bir yerden çıktım.
Burası çatı katı değil mi ya? Biz bir türlü söylemiyorsun.
Burası babaannenin bence gizli bir yeri.
Ama çatı katına da çok benziyor tavanı falan. Buradan nereye gidiyoruz acaba?
Buradan şimdi bilmiyorum valla.
Allah aşağı düşüyorum Kevo. Hoppa ana.
Ben de düştüm.
<gasps> Babaannenin önündeyim.
O ne be? <gasps>
Uyuyor uyuyor. Sessiz ol sessiz ol. Uyuyor kız, gitme. Anam ay.
Babaanne uyurken ne yaptı bana?
Ya bilmiyor musun babaannenin mistik bir gücü var.
Baksana çörekleri var, dişi var.
Evet. Ay, ay o ne öyle?
Eee.
Yürü kaçalım hadi, yürü kaçalım hadi.
Dişini koymuş. Benim babaannemin de var, biliyor musun?
Hadi kaç. Kaçmayın, gelin buraya.
Ay!
Gelin, yakalayacağım sizi.
Bizi kovalıyor mu?
Pis torunlar. Kovalıyor Kevo, kovalıyor, arkamızda, kaçsana.
Gerçek. Kaçıyorum.
Kevo tam arkamızda, kaç hadi koş.
Ay geliyor, sesini duyuyorum şu anda.
Geliyor hadi hadi run run. Duvardaki tuşa basmayı unutma.
Şuna basacağız mı?
Duvardaki tuşa basmayı unutma.
Bastım.
Ben de bastım mı basamadım.
Koş koş koş.
Ben basamadım, yakaladı beni. Ağzıma tıktı.
Abo geliyor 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 geliyor.
Ağzıma bisküvi tıktı ya.
Ay buradan nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, dur ben de gelmeye çalışıyorum ya.
Ay Umut çok heyecanlandım ya.
Ya ben bisküvi yedim, sen heyecanlandım diyorsun ya. Allah Allah, vallahi taş gibiydi ya.
Yoksa babaanne zorla bisküvi mi yediriyor?
Taş gibiydi ya vallahi.
Dur neredesin bakayım?
Sanki taş yedim gibi oldu, öyle bir şey oldu.
<gasps> Babaanneye bak, orada duruyor.
Evet orada ben geliyorum ben geliyorum geliyorum.
Umut koş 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 gel.
Geliyorum geliyorum dur. Babaanne çekil ya.
Hadi seni bekliyorum.
Manyak karı ya. Vallahi çekildi, oh kurtulduk.
Aferin, hadi gel.
Vallahi çok sinirlendi Kevo.
Merdivenden çık.
Kafasından kırmızı kırmızı alev çıkıyor Kevo.
Ay babaanne bize ne yapacak acaba?
Vallahi yakalarsa hiç güzel şeyler yapmayacak.
Aa!
Ne oldu?
Ay değiyordum.
Ne?
Şeye, şu lazerlere.
Aa lazer var burada. Vay buralar iyiymiş ha.
Arkadaşlar çok şansa geçtim şu anda burayı.
Şöyle hop şöyle.
Hoppa ben atladım. Geliyor musun?
Ben vallahi çok iyi gidiyorum. Hop kurtuldum. Geldim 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 geldim.
Gel bakayım.
Dışın.
Oo, hadi gel.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Senin boyun benden çok mu kısa ya?
Evet ya, benim niye kısa olmuş?
Ben birazcık uzun kalmışım ya.
Buradan ne yapacağız?
Şimdi böyle hop havaya doğru popişini veriyorsun canım. Hop.
Oo,
Dişin.
çok güzelmiş burası.
Nasıl uçtuk ama?
Önce sen geç.
Hadi gel. Önce ben mi geçeyim?
Ama şey...
Hop. Anam! <laughs> Ay atlayamadım ben.
Önce ben geçiyorum.
Hop. Aynen aynen atla atla. Kız kafana. Anam gene düşürdün beni ya. Ya sıra sıra Kevo.
Ay Umut üstüne çıktım.
Kırılıyor bunlar. Kırılıyor kırılıyor Kevo.
<laughs> Tamam, ön, tamam sen geçtin mi?
Hadi sırayla hadi, tamam ben geçtim. Gel.
Gel ben ilerliyorum.
Ay ne oldu? Bir dakika dur ya, şu bilekliğim aşağı indi.
Ne oldu? Ya hadi Kevo ya. Hadi ben ilerledim gidiyorum.
Dur dur bekle, tamam dur geliyorum.
Hadi. La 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 la.
Ay bana ne oluyor böyle?
Ne oldu ya?
Dur bekle geçeceğim ya.
Hadi Kevo ya. Hadi bekletirsin beni. Hadi koş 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 koş.
Dur.
Run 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 run.
Tamam geçtik.
Tamam geldi. Hadi gidelim.
Evet.
Hadi gidelim. Run to run. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi bilmiyorum valla. Hiç oynamadım ki ben bu oyunu.
Ya hadi gidelim bakalım.
Sen oynadın mı daha önce?
Ya ben daha önce babaanneden birkaç kere kaçtım. Aa, kedi odasına geldik.
Ha.
Bak burada kedi yumakları var.
Aa, çok güzel örgü yapıyor bu babaanne.
Basmaman gerekiyor ama onlar. Onlar kötü yumaklar. Hep kedilerin sağ...
Gerçekten mi?
Allah, top geliyor.
Nerede? <laughs> Koş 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 koş.
Top geliyor. Kocaman top geliyor. Koş koş koş. Hemen soldakine girmem.
Ama bak babaannenin evi olunca buralar çiçekli. Normalde başka oyunlarda mesela burası sadece duvar oluyor.
Ya işte babaanne birazcık şey bir insan ama torunlarını sevmiyor.
Süslü.
Ya işte.
Niye böylesin babaanne?
Ya babaanne ne oldu sana?
Ah babaanne.
Neden sevmiyorsun bizi?
Bizi bitirdin babaanne.
Cevap da vermiyor ya, terbiyesiz kadın ya.
Burada bir şey... Ay!
Ne oldu?
Umut.
Ne oldu?
Umut niye beni aşağı itti?
Ya ama geliyorsun arkamdan arkamdan geliyorsun sinsi sinsi, ben ne yaptım ya?
Ya arkadaşlar ya. Bu Umut niye böyle ya? Hep...
Allah. Aha! Aa, babaanne araba yarışı yapıyor.
Nerede?
Gel Kevo.
Nerede?
Gel burada gel, bekliyorum seni gel.
Ay atlayamadım bir türlü.
Babaanneyle yarışacağız. Vay, bence bir iddiaya girmeliyiz. Ne diyorsun? Gel şöyle gel bir.
Evet. Ne iddiasına girelim?
Bence bir iddiaya girmeliyiz. Şimdi bakın.
Ha.
Üçümüz arasında arkadaşların bir seçim yapması gerekiyor.
Evet. Hadi bakalım.
Kötü babaanne mi kazanacak? Oyun doktoru mu yoksa Kevo mu? Ne diyorsun?
Kevo.
Ya, hadi oradan ya. Hadi başlayalım gel. Gel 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 gel.
Hadi başlayalım. İkimize de bir araba.
Hoppa. Evet sen de biliyorsun. üç, bir.
üç, iki, bir. Ay Umut çık.
Ben bastım gidiyorum ya. Babaanne o, abi bir şey diyeceğim.
Ay bu ne böyle? Babaanne çok hızlı gidiyor.
Çarpıyor bilerek ya. Babaanne çarpıyor bilerek. Kenarlardan kenarlardan git. Virajı içten al Kevo.
İçten mi alayım?
Evet içten al. Mouse'la döndürüyorsun ha bu arada.
Aldım.
Ha. Dikkat et.
Evet öyle yapıyorum zaten.
Virajı içten al Kevo, içten içten. Babaanne çok dıştan alıyor, gidemiyor.
Ya babaanne dıştan mı alıyor? Aha, aa, aldım aldım aldım.
Vallahi ben bitiriyorum.
Babaanne geçtik.
Ben vallahi bir Ben vallahi birinci olacağım herhalde.
Vallahi geçtim.
Vallahi ben öndeyim. <laughs> Çok hızlı gidiyorum ya. Don don don. Anam anam anam.
Sen en önde misin ya?
En öndeyim şu anda. Çok hızlı gidiyorum. Çok güzel.
Hadi ben geleceğim ben de.
Ay Kevo arkamda. İlk ben gördüm bitişi.
Hayır.
Ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm.
Yeniliyorum şu an.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Of ya.
Hoppa. <laughs> Babaanne arkada ağlıyor, ağlıyor.
Babaanne kaldı orada.
Biz bitirdik vallahi. Hadi gidelim gel anam. Bir şey diyeceğim, çok keyifliydi ya.
Hadi bakalım.
Biz daha mı yarışsak babaanneyle?
Ya ben çok eğlendim ya. Aa, kurabiye çıkıyor.
Vallahi. Aa bu ne lan? Ah Allah. Kurabiye bandına düştük.
Aa. Nereye?
Anam o hop.
Aa.
Ay ne oldu be?
O.
Ne oldu be?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu babaannenin kurabiye fabrikası falan var. Oha.
Oha, demek ki bu kadar kurabiyeyi öyle üretiyor.
Bizi kurabiye fırlatıyor.
Evet, sağdan mı soldan mı? Sağdan mı sol? Aa bedava şey diyor, bisküvi diyor bedava.
Free cookies.
Ay aşağıda tuzak varmış aşkım, gitme.
Ah.
Ana <laughs> ne oldu?
<laughs> Ben ne bileyim.
Bedava, bedava bisküviye kandın mı?
Bu tarafa mı gidiyoruz o zaman?
Evet sola doğru gidiyoruz. Burada vantilatör var.
Evet.
Vantilatör bizi böyle uçuruyor. Değişik değişik şeyler yapıyor.
Hadi bakalım. Sen geçtin mi oraya?
Vallahi ben, ben bayağı hızlı gidiyorum şu an. Hop, tam turuncudayken atlaman gerekiyor. Kevo dikkat et, tamam mı?
E, Umut ben...
Ah!
Tam turunculardayken atlaman gerekiyor. Tam turunculardayken.
Ben anlamadım nereye geldiğimi.
Ya Kevo ya. Hadi. Ay, ay. Aşağı düştüm ya birazcık.
Ay oh be, bitti.
Ben devam ediyorum. Sen gelirsin o zaman.
Tamam, ben de geldim ki, arkandayım.
Şuradan koşa koşa gidelim. Hoppa hop hop.
Arkandayım.
Tamam bekliyorum seni ya, bekliyorum ya. Hadi devam edelim şöyle hop hop.
Hadi bakalım.
Evet ilerledik. Burada ne var? Burada da hop ileriye doğru geçtik.
Burası neresi mesela? Fabrikanın içinde miyiz acaba? Biz fabrikam var.
Evet şu an burası herhalde hamur yoğurma kısmı. Öyle benziyor değil mi?
Bana da öyle geldi.
Aynen. Aa burada şeyden şeye atlayacağız.
Yukarı bak diyor. Aa, aa, aa.
Ee, sarılardan sarıya atlayacağız.
Ay evet, düşüyorum.
Düşmezsin düşmezsin. Düşsen de ölmezsin yani.
He, tamam.
Burada şey vantilatör birazcık güç veriyor. Sen de zıplayarak kenarlara atlıyorsun.
Tek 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 mi gidiyoruz?
Evet tek tek. Aa babaanne burada.
Valla.
Babaannem senin tıratına tıratına babaanne.
Yetişemedim.
Allah ay ya babaanne bana şiddet uyguluyor Kevo ya.
Of ya.
Ne oldu?
Yetişemedim.
Hadi yapabilirsin, ben sana güveniyorum.
Şuna bakayım burada.
Lo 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 lo.
Tamam.
Burada babaannenin ne işi var ya?
Şimdi bu nerede? Bu da burada.
İleride bir yerdedir. Hadi gel. Hadi gel, let's go let's go.
Sen geçtin mi burayı?
Evet hemen önündeyim ben de. Hop hoş geldin.
Atladım. Hoş buldum.
Bak şimdi kim bekliyor bizi? Ta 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 tam, babaanne bekliyor.
Babaanne. Babaanne gel şöyle.
Ya şunun suratındaki bene bir bakar mısın ya?
Iiii. Yüzüm nasıl horluyor baksana.
Anam ay hapşurdu. O, o geğirdi mi, ne yaptı bunu?
Dur bir dakika, dur bir dakika, bakayım bir şuna.
Şunun bir tipine bak, gözleri açık uyuyor ya. Çok çirkin bir babaanne değil mi bu?
Ay.
Anam kızım dayak ye ye akıl Allah.
Ya vurup vurup durma babaanne.
Ay, bana da vurdu ya.
Seni bak babama söylerim ha.
Neyse gidelim hadi hadi gidelim hadi gidelim gel gel gel. Hadi gel.
Nereye gideceğiz?
Kaçmayın gelin buraya. Pis torunlar sizi.
Ay.
Sizi sevmiyorum, babanızı da sevmiyorum.
Ya babaanne ya.
Gelin buraya. Bir de YouTube'a video çekiyorsunuz değil mi?
Yakala. Hadi. Hadi yakala sıkıysa.
Vallahi geliyor Kevo, kaç kaç geliyor.
Hadi sıkıysa yakala.
Hemen arkamızda geliyor. Umarım doğru yoldayız. Sıkıysa yakala diyorsun ama. Aha bas ona bas. Bas bas bas. Hadi koş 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 koş, yakalayacak bizi.
Aa, geçtim. Oha, sesi duydun mu?
Aha sinirlendi, çok sinirlendi Kevo. Aha şelalenin içinden geçiyoruz.
Aa, şelale.
Ana şelaleden sular böyle mi akıyormuş ya?
Yani babaanne bu kadar güzel evin var. Allah.
Vallahi ya bahçesi bile ne kadar güzel görüyor musun?
Ben yüzeceğim ya. Ben atlayacağım şurada.
He yüz yüz de öl sonra.
Sıcakladım çünkü.
Aynen aynen buz gibi suya gir.
Evet.
Buranın suyu öldürücü derecede soğuk. Atladığın zaman ölüyorsun.
Yalnız babaannenin evi de ev değil yani.
Aa, bu ne be?
Sanki. Ay, bur- buradan nasıl geçeceğim?
Kevo burada mistik bir şey var. Bisküvi var.
Allah.
Evet mistik bir bisküvi var.
Yes, geçtim.
Kevo ben bisküvi diyorum sen yes diyorsun ya.
Ya ama geçmeye çalışıyordum ben.
Galiba babaanneyle savaşmamız gerekiyor bakayım.
Savaş vakti geldi.
Evet.
Zırhlarınızı kuşanın.
Babaanneyle değil. Babaannelerle.
Ne?
Babaanne ordusu.
Anne nerede?
O ne be, diş fırlatıyoruz. Gördün mü?
Oo.
Ay takma diş atıyoruz.
Evet. Aa, bu taraftan geldi.
Her yerden geliyor, her yerden hızlı hızlı sık, hızlı hızlı sık. Bing bing bing.
Dur dur, ikimiz aynı anda mı savaşıyoruz?
Vallahi aynen şu an savaşıyoruz. Ben bir, ben birkaç tane... Aa büyükler gelmeye başladı.
Oo.
Büyükler üç tane de ölüyor Kevo. üç tane diş atıyoruz.
Evet.
Ben bu kadar dişi bu bazukaya nasıl sığdırdım ya?
Babaanne tamam, sakin ol.
Vallahi babaanne terbiyeli ol ya. Babaanne torunlarına saldırılır mı ya?
Babaanne. Ya babaanne.
Ne kadar terbiyesiz bir kadın oldu bu ya.
Babaanne üreyip duruyor.
Babaanne çoğaldı arkadaşlar. Babaanne şu an anam öldü gibi ya.
Hadi bitmedi mi?
Çok az kaldı hadi. Çok az kaldı, başaracağız.
Hadi babaanne.
Sık sık etraftakilere sık sık. Acıma acıma, öldür hepsini.
Ay bir sürü geliyor.
Piyu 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 piyu.
Ay geldi.
Hepsini öldür, hepsini öldür, hepsini öldür, hepsini öldür, hepsini öldür. Çu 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 çu.
Şu beni kovalayıp duruyor. Allah bir şey çıktı.
Ya öldürsene aşkım onu. Kapat onu, kapat onu.
Umut bir şey çıktı.
F'ye bas, F'ye bas.
Nasıl? Aa!
Öleceksin, F'ye bas. E S C'ye bas, F'ye bas. Kaç, kaç. Ana.
Hayır ya.
Ama elin kolun durmuyor ki Kevo ya.
Ben yeniden savaşmak istemiyorum.
Elin kolun durmuyor ki ya.
Ben yeniden savaşamam şu anda.
Ya Allah Allah. Neyse o zaman, tamam.
Bence videoyu bitirelim burada.
Tamam hadi gel o zaman. Ben elimde bazukamla duracağım şöyle.
Sen bazukayla dur, tamam.
Poz ver. Bazukaya şöyle sen, sen dur orada.
Evet biz bence babaanneden...
Evet dur bir dakika bir dakika. Mikrofona konuş. Evet.
Evet bence biz babaanneden kaçmış bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok seviyoruz sizi.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.